Pompalar duruyor. Pompalar durduğunda depolar ve şebekeler boşalıyor. Sonra elektrik geldiğinde o vatandaş da sürekli kullanma çabası içinde ya, şebekenin ve depoların dolmadığı zaman evet.
İki yıl önce ben abi şey
Müdür mesela şöyle... Ya muslukları kısmak da gerekiyor aslında. Yani az önce söylediğim gibi mesela bu şeyler, havuzlar. Mesela Haziran ayının domates ekmiş. Şebekeden suluyor. Şimdi bu türlü koltukta orası suluyor. Biberini domatesini izle, inip de üst katta onları da suluyor.
Müdür mesela şöyle bir şey olmaz mı? Diyelim mesela e,
Koşullu olduğu için oralardan tabii bir şey getiremiyoruz. Yani bu mesela havuzu olan ya da bahçe kullanan
Ülkemizde yaşanan sıcak hava, kuraklık ve yağışların az olması sebebiyle Tekirdağ'da da su sıkıntısı yaşanmaya başladı. Tekirdağ'ın yeraltı ve yerüstü su kaynaklarındaki oranlar ciddi seviyelerde düşüş gösterdi. Konuyla ilgili açıklama yapan TESKİ Genel Müdürü Turan Toprak, vatandaşları su kullanımı noktasında uyardı.
İçinde bulunduğumuz yaz dönemlerinde e, kuraklık ve e, mevsim normallerinin üzerinde devam eden e, sıcaklıklar nedeniyle yoğun bir su tüketimi yaşanmakta. Bu da tabii su kıtlığına e, doğru sebebiyet vermektedir. Kuraklık e, risklerini arttırmaktadır. E, yeraltı su kaynaklarımız ve yerüstü su kaynaklarımızda da önemli bir azalma, azalmaya sebebiyet vermektedir. Son on yıllık sürece bakacak olursak Tekirdağ nüfusu ülke genelinde sürekli artış oranında ikinci sırada, yüzde iki buçuğun üzerinde bir şekilde. Hatta Çerkezköy, Çorlu ve Kapaklı gibi ilçelerimizde nüfus artış oranları yıllık olarak yüzde beşlerin altına düşmemektedir. Tabi bu bölgelerde su yetiştirilmesi, su arzı anlamında önemli sıkıntılar bizi beklemektedir. iki bin on sekizden bugüne sürekli azalma eğilimindedir. Örneğin iki bin yirmi bir yılında doluluk oranı yüzde elli altı iken iki bin yirmi ikide yüzde kırk beş, iki bin yirmi üçte bugün itibariyle yüzde on dokuz. Bu iki bin yirmi dört yılında aynı şekilde devam ettiğinde kuraklık çok daha aşağılara belki de kullanılamaz duruma gelecek. Sıkıntılı bölgelerimizden bir tanesi Ereğli bölgemiz. Ereğli bölgesinde de Türkmenli Barajımız var. Türkmenli Barajı'nda da su rezervleri oldukça azalmış durumda. Ee, önceki yıllardaki su rezervlerimiz burada Örneğin iki bin yirmi iki yılında yüzde yirmi sekizlerdeyken şu an yüzde sekizlere düşmüş durumda. E, buralarda da yine ağırlıklı bir şekilde kuyulara e, yön vermek zorunda kaldık. Yeni kuyular açma e, çabası içindeyiz. Öyle on beş yirmi yıl öncesinde diyelim e, yetmiş seksen metrelerde su alabiliyorken yüz, işte yüz yirmi yüz otuz metrelik kuyular açaraktan şu anda biz üç yüz elli dört yüz metrelik kuyular açıyoruz bölgede ve su miktarları da işte yüz seksen metreler civarından su almaya başladık. Bu her geçen yıl iki metre aşağıya doğru kaymakta ve su e, rezervleri aşağıya inmekle birlikte aynı zamanda bu kuyulardan ağır metal gelmeye başlıyor ve dolayısıyla da arıtma ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Yani şu anda herhangi bir şekilde e, özellikle Saray ve Süleymanpaşa ilçemizde e, su rezervlerimiz uç noktalarda gitmekte. Vatandaşlarımız zaten bunu hissediyorlar ve bize de sürekli arıyorlar telefonlardan, yüz seksen beş çağrı merkezinden. Ama e, yani şöyle bir beş on günlük Ağustos on beşine kadar falan bu süreci atlatabilirsek su kesimi yapmadan süreci e, atlatabiliriz diye düşünüyoruz. Çok sıkıntıya girersek e, Saray ve Süleymanpaşa ilçemizde e, ama gece saatlerinde ama işte mahalle bazlı olarak su kesimine gitmek zorunda kalabiliriz. Değişik dönemlerde vatandaşlarımıza sosyal medya duyuruları yapıyoruz, mesajlar gönderiyoruz. Bu konuda vatandaşlarımızdan duyarlılık ve hassasiyet istiyoruz ki üst kotlarda yaşayan vatandaşlarımız da su sıkıntısı yaşamasın ve hizmet alabilsinler. Dönem tasarruf dönemidir. Bahçe ve tarla sulama dönemi değildir. Hayvanlarımız ve insanlarımız su bulamayacak duruma gelecektir ileriki süreçlerde. Suyumuzu şimdiden korumak lazım. Barajları az kullanmak lazım. Yeraltı sularını az çekmek lazım.